Yollara dalarken Güzel gözlerden Getirir mi rüzgar Son nefesimi Getirir mi Başında yok ise sevda elleri Nereden bilirsin çektiklerimi Yanıldım şaştım da bir aşık oldum Kıskandı zalim felek sevdiklerimi Başında yok ise sevda elleri Nereden bilirsin çektiklerimi? Yanıldım şaştım da bir aşık oldum. Kıskandı zalim felek sevdiklerimi. Bilseydim bu kadar zor olduğunu istemezdim Böyle aşkın mutluluğunu Ben kendi dünyamda yaşar giderdim Senin gibi vefasızı gönül vermezdim senin gibi duygusuza gönül vermezdim Başında yok ise sevdama elleri Nereden bilirsin çektiklerimi Yanıldım şaştım da bir aşık oldum Kıskandı zalim felek sevdiklerimi Başında yok ise sevda elleri Nereden bilirsin çektikleri mi Yanıldım şaştım da bir aşık oldum Kıskandı zalim felek Sevdiklerim